Siz oradasınız ama diyor Allah. Biz ölüye sizden daha yakınız. Onun içinde iş bitiriyoruz adamın. Sen dışından seyrediyorsun. Bire gafil. Allah onun içinde iş bitiriyor. Soktuğu ruhu çekiyor, sallıyor, gönderiyor gideceği yere. Aklınızı başınıza toplayın. Sadece ağlayarak seyrederler. Yoktan yaratan ve içine kendinden ruhu ve nefakna fî min ruhina, kendimizden ona bir ruh üfle diyen Allah vakumlayıp çekiyor. Gidiş o gidiş. Ya gidiş o gidiş. Kiminle olduğuna dikkat edin. Rabbinizle olmaya çalışın. Kiminlesiniz? Kimin hesabına çalışıyorsunuz? Neyi ayaklara dikmektir? Neyi ayak altına almaktır? Hayatınızı neye endekslediniz? Kimin adına, kimin hesabına çalışıyorsunuz? Bunlara bir daha dikkat edin. Herkes bir daha bunlara dikkat etsin ya.